زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bugün sizlere ilah kelimesinin tanımı ve Kuran ve sünnette ilah edinilen şeylere değineceğiz değerli kardeşlerim. Öncelikle Müslüman bir anne ve babadan doğduğumuzu düşünerek bazı şeyleri, bazı değerleri bildiğimizi zannedebiliriz. Veyahut anadan Müslüman doğmanın yeterli bir şey olduğunu düşünebiliriz. Halbuki bu şeytanın büyük bir tuzağıdır değerli kardeşlerim. Çünkü herkesce malum olan bir şey vardır ki sadece isim olarak kendimizi bir şeye nispet etmek hiçbir yerde yeterli değildir. Veyahut anne ve babanın Müslüman olması çocuğun da İslam üzere, hak üzere olduğuna yeterli değildir. Buna Kuran ve sünnete bakacak olursak karşımıza Nuh Aleyhisselam ile İbrahim Aleyhisselam örnek olarak çıkıyor. Nuh Aleyhisselam'ın çocuğu sapıklığa dalanlardandı. İbrahim Aleyhisselam'ın ise babası. Nuh Aleyhisselam'ın peygamber olması çocuğuna fayda vermedi. İbrahim Aleyhisselam'ın babası Azer'in dalalette olması çocuğuna zarar vermedi değerli kardeşlerim. İlah kelimesinin manasını da bilmek kelime-i tevhidi anlamada önemli bir değerdir. Çünkü Allah dışında kabul ve red etmemiz gereken şeyleri yerine getirebilmemiz için önce ilah kelimesini iyi bilmemiz lazım. Daha önceki derslerimizde de söylediğimiz gibi mücerreden kelime-i tevhidi söylemek, yani manasını bilmeden, bizden istediklerini bilmeden kelime-i tevhidi la ilahe illallah'ı söylemek kişiye fayda vermeyebilir. Kelime-i tevhid bizden bilerek ve anlaşılarak söylememiz istenilen bir kelimedir. Bundan dolayı bu kelimeyi anlayabilmek için ilah kelimesini iyi kavramamız gerekir. İlah kelimesinin manasına bakacak olursak Arapçada elehe, abede, dene bu üç fiil aynı manaya gelmektedir. Yani ibadet etti, kulluk etti manasındadır. Bunun ismu mef'ulü ise yani ilahun ve ma'budun ise kendisine ibadet edilen şey manasındadır. İlah kelimesi kendisine ibadet edilen mabut manasındadır. Yani biz kime ibadetin bir cüzünü veyahut birkaç cüzünü sunuyorsak o bizim mabudumuz yani ilahımızdır. İlah kelimesine kelime-i tevhidde bakacak olursak, yani lailaheillallah kelimesinde bakacak olursak Allah'tan başka ibadet edilmeye layık ilah yoktur manasındadır. Yani ilah ne demek değerli kardeşlerim? Kendisine ibadet edilen şey demektir. Lailaheillallah ise Allah'tan başka ibadeti hak eden hiçbir mabut, hiçbir ilah yoktur. Önceki derslerimizde tevhidi söylerken birlemek demiştik. Burada da ibadette sen Allah'ı sair mahlukattan ayırıp birlemektir. İşte buna da ilah denilir. Burada tabi ilah kendisine ibadet edilen şey dedik. Peki ibadet ne demek diye bakacak olursak, çünkü ibadeti bilmemiz neyi ilah edinip neyi ilah edinmediğimizi bize gösterebilir. İbadet yani kulluk İslam'da Allah'ın sevip razı olduğu gizli ve açık söz ve amellerin tümüne birden verilen isimdir. Şuraya dikkat çekmek istiyorum. Allah'ın sevip ve razı olduğu. Şimdi biz Allah'ın sevip ve razı olduğu şeyleri nereden görebiliriz? Kendi aklımızla mı belirleriz? Kendi hislerimizle mi belirleriz? Yoksa vahiy ile mi bilinecek konudur bu? Bu Allah'ın sevip ve razı olduğu şeyler vahiy ile bilinecek durumlardır. Bundan dolayı Kuran ve sünnetteki ibadetler, yani ibadet olarak yapacağımız şey öncelikle Kuran ve sünnette var olması gerekir. Açık yani görünen ibadetlere örnek verecek olursak bunlar namaz, zekat, hac, oruç, secde etmek, rükû etmek ve benzeri ibadetlerdir. Gizli olan ameller yani kalbi olan ameller, gözle görülemeyen ameller ise bunlar da Allah'a iman, kitaplarına iman, sığınmak, ümit etmek, tevekkül etmek, buğz etmek, dost edinmek, onun için düşman edinmek. Dikkat ediniz, şirkin yani Allah'tan gayrısına yapılan ibadetler genellikle kalbi olan amellerdedir. Genellikle açık olan amellerde de şirk vardır ama insanların genelinin düştüğü gizli yani kalbi olan amellerdedir. Yani biz kime sığınıyorsak, kime tevekkül ediyorsak, yani sırtımızı kime dayıyorsak, kimden medet, imdat bekliyorsak o bizim mabudumuzdur. Yani biz ibadeti ona yapmış oluyoruz. Yani doğal olarak ibadeti ona yaptığımız için de ne olur? O bizim ilahımız olur değerli kardeşlerim.
Biz lafzen ondan başka ilahları, mabutları reddetsek bile, yani lailaheillallah desek bile, Allah'tan başka ibadet edilmeye layık ilah yoktur desek bile, eğer ki hayatımızda bunlar varsa, yani Allah'tan başkasına tevekkül etmişsek, Allah'tan başkasına sırtımızı dayamışsak, Allah'tan başkasından fayda ve zarar bekliyorsak, işte bu sözü telaffuz etmek az önce de dediğimiz gibi ismen kendimizi nispet kişiye fayda vermeyebilir. İşte bu kelime kişiye fayda vermez. Örneğin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ed-dua'u huvel ibade. Dua ibadettir. Tirmizi'de geçen hadiste. Şeyh Elbani Rahimullah da bu hadisi sahihliyor değerli kardeşlerim. Dua ibadetin ta kendisidir diyor. Biz kime el açıp ondan medet umarsak, fayda ve zarar beklersek bu ibadeti ona yapmış oluruz. Yani dua ibadetini o karşımızdaki muhatap aldığımız kişiye yapmış oluruz. Bu noktada da işte o bizim ilahımız olur. Örneğin bir ağaçtan fayda ve zarar bekleme, bir kabirden fayda ve zarar bekleme, bir ölüden medet umma, onu tevessül etme, ondan şefaat bekleme. Bakınız tüm bunlar ibadettir. Biz bunu bir ağaca, bir kabre eğer yaparsak ne olur? Bu ibadetimizi ona yapmış oluruz. O da bizim ilahımız olur. Bu noktada da işte şirk gündeme geliyor değerli kardeşlerim. Bunu bütün ibadetler içinde düşünebiliriz. Mesela şefaat ibadet midir? İbadettir. Kimden de şefaat talep ediyorsak o bizim ilahımız olur. Şefaat ya falan demek, şefaat ya şeyh demek, o kimseye ibadet olur ve Allah'tan gayrı ilah edinmek olur bu. Nasıl bunu görüyoruz? Allah'ı bilmek ve Allah'ı birlemek adlı dersimize bakacak olursanız Mekkeli müşrikler ne diyordu? وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللّٰهِ. Diyorlardı ki bunlar bizim Allah katındaki şefaatçilerimizdir. Bu şekilde Allah'tan gayrısına ibadet ediyorlardı. Ayetin öncesine ve sonrasına da bakacak olursak. Allah'ı bilme ve birleme dersimizde bunu daha ayrıntılı görebilirsiniz. Burada doğru olan şefaat nasıl peki? Biz şefaati toptan inkar mı ediyoruz? Hayır. Şefaatin bir ibadet olmasından dolayı yalnızca Allah'a yapılmasını, yalnızca Allah'tan istenilmesini, talep edilmesini gündeme getiriyoruz sadece. Doğru olan şefaat talebi ise ey Allah'ım beni Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail eyle. Veyahut Rabbim beni şefaatçilerin şefaatine nail eyle demekle olur. Bu da sahih olan, yani tevhid olan bir şefaat türüdür. Kur'an'da Allah'tan başka ilah edinilen şeylere bakarsak ilah kavramını daha iyi bir şekilde kavrayabiliriz.
Örneğin salih kimselerin ilah edinilmesi vardır Kur'an'da. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Dediler ki sakın ilahlarınızı bırakmayın. Bakınız, sakın ilahlarınızı bırakmayın. Hele Ved'den, Suva'dan, Yahus'tan, Yauk'tan ve Nesr'den asla vazgeçmeyin. Gerçekten de birçoklarını saptırdılar. Böyle diyerek saptırdılar. Sen de artık bu zalimlerin şaşkınlıklarını arttır diyor. Görüldüğü gibi burada ilahlarınızı bırakmıyor diyor ayette. Ve bu ilahların isimleri de zikrediliyor. Buhari'nin tevhid babına bakacak olursak veyahut sair hadis ve tefsir kaynaklarına bakacak olursak bunların geçmişte yaşamış salih zatlar ve evliyalar olduğunu görürüz. Yani oradaki yapılan heykeller taştan ibaret değildi. Bir mana içeriyordu o heykeller. Bugün de yapılan heykeller taş değil değerli kardeşler. Nedir? Birisini temsilen yapılan heykellerdir. Ha bugün geçmişte heykel yapılmıştır. Bugün ne yapıyor? Heykel de yapılıyor. Aynı şekilde kabir ve türbeler de yapılıyor. Bakınız oradaki heykeller geçmişte yaşamış salih zatların, evliyaların temsilleriydi. Onları aracılar ediniyorlardı o temsillerle. İşte onları Allah ile aralarında aracılar edinerek, Allah katında şefaatçiler edinerek onlara ibadet yapılıyor ve doğal olarak da onları ilah olarak ediniyorlar. Onlar da ilah kelimesinin manasını bildikleri için ne diyorlar? وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ. İlahlarınızı ne yapmayın? Bırakmayın diyor. Mekkeli müşriklerde de aynı durum söz konusuydu değerli kardeşler. Ayette şöyle buyuruyor. اَجَعَلَ الْآلِهَةَ اِلَٰهًا وَاحِدَةً. Tüm ilahları tek bir ilah mı yaptın? İnne hâze leşey'un ucabun. Bu şaşılacak bir şeydir. وَانْتَلَقَ الْمَلَأُ مِنْهُمْ اَنِمْشُوا وَاصْبِرُوا عَلَى آلِهَتِكُمْ اِنَّ هَذَا لَشَيْءٌ يُرَادٌ. Onların önderleri, önde gelenleri harekete geçip yolunuza yürüyün, ilahlarınıza bağlılıkta direnin. İşte sizden istenen budur. Subhanallah. Bakınız Mekkeli müşriklerin önderleri şirkte, şirkin üzerinde sabırda ne yapıyor? Kavmini telkinde bulunuyor. Allah'a imanlarının yanında Allah'a yaklaşırken bu aracıları ve bunlar bizim Allah katındaki şefaatçilerimizdir dedikleri ilahların terkine ne yapıyorlar? Hâzâ şey'un ucâb. Bu şaşırılacak bir şeydir. Şimdi biz Allah'a direkt mi bağlanacağız? Biz Allah'tan direkt nasıl isteriz? Bu salih zatlar, bu evliyalar Allah katında nazı, niyazı geçen kimseler. Bunların hepsini şimdi bırakacağız. Bir tek Allah'a mı ibadet edeceğiz diyorlar.
Maalesef bu söylemlerin aynısı günümüzde de söyleniyor değerli kardeşlerim. Ve biz kelime-i tevhidin manasını bilmediğimiz müddetçe aklımız hep bir şaşkınlık içinde olacak. Necm suresi 19 ve 20. ayete bakacak olursak Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. اَفَرَأَيْتُمُ اللَّاتَ وَالْعُزَّ وَمَنَاتَ الثَّالِثَةَ الْاُخْرَى. Gördünüz değil mi? Aciz durumdaki Lat'ı, Uzza'yı ve üçüncüsü olan diğeri Menat'ı. Lat, Menat, Uzza. Bunlar da geçmişte yaşamış salih zatlar ve evliyalardı. Lat, su ve yağ ile hacıların sevikini, sevik bir Arap yemeği değerli kardeşlerim, karan bir adamdı diyor. Buhari'de geçen hadiste 4859 numaralı hadis. Peki bunları nasıl ilah ediniliyor? Bunlar mesela Uzza, Buhari'de geçen 4043 numaralı hadiste Uzza bizim Mevlamızdır diyorlar bakın. Bizim yardımcımızdır. Bunu söyleyen kişi Allah'a da iman ediyor. Uzza'yı nasıl yardımcı görüyor? Allah'la aracı olarak, sığınılan kimse, fayda ve zarar görülen kimse olarak görüyorlar. Menat'a nasıl ilah, ibadet edilip kendilerine ilah ediniliyorlar? Buhari 4861 numaralı hadiste Menat kendisi için ihrama girilen kimse bakın. 4861 numaralı hadisi bakıp açıp bakabilirsiniz. Buhari'de geçiyor. Bugün bakalım Şeyh Abdülkadir Geylani'nin kabrinin etrafında ne yapılıyor? Bakınız, bir ibadet olan tavaf yapılıyor. Bir ibadet olan kendisinden dua ediliyor. Medet umuluyor, himmet umuluyor. İşte bunların hepsi Mekkeli müşriklerin amelleriydi. Mekkeli müşrikler bunları yaparak müşrik oldular. Biz de bunları yaparsak sonumuz müşriklikle bitebilir değerli kardeşlerim. Allah korusun. Biz tekfir etmiyoruz. Ama biz fiilin şirk olduğunu söylemekle sorumluyuz. Ve her kim bu fiilleri, bu şirk olan fiilleri terk etmezse ebedi cehenneme girebilir. Tehdit bu. Allah Azze ve Celle'nin tehdidi. Furkan suresi 43. ayette Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Eraeyte men ittehaze ilahehu hevah. Burada da insanın kendi hevasını ilah edinmesi, yani arzularını, isteklerini ilah edinmesi gündeme geliyor. Değerli kardeşlerim, şirk sadece bir salih zata intisapla, bir salih zatı ona yapılan ibadetlerle değil. Bunu reddedip, bunu kabul etmeyip hevasını, hevesini, nefsini, aklını ilah edinen kimseler de vardır bu toplumda. Biz ne salih zatları, evliyaları ilah edineceğiz, ne de aklımızı, hevamızı, nefsimizi ilah edineceğiz. Ayette şöyle buyuruyor. Hevasını, arzularını kendisine ilah edinen kimseyi gördün mü?
Efe ente tekunu aleyhi vekile. Sen ona vekil olabilir misin? Furkan suresi 43. Burada insanın arzularını, nefsini, aklını ilah edinen kimseyi görüyoruz. İlah edinme, yani birisine kulluk sadece salih zatlarda değil, İnsan kendi hevasını, arzularını da ilah edinebilir. Çınar ağacının ilah edinilmesi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Huneyn gazasına çıktığında yolda müşriklerin silahlarını astıkları Zatu Envat denilen bir ağacın yanından geçtiler. Dediler ki, ey Allah'ın Resulü, bize de bir Zatu Envat edinsene onlarınki gibi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ise şöyle buyuruyor. Subhanallah. Allah tüm eksikliklerden, tüm noksanlıklardan münezzeh olandır. Bu Musa'nın kavminin bize de bir ilah edinsene onların ilahları gibi dedikleri gibi dediniz diyor. Nefsim elinde olana yemin ederim ki sizden öncekilerin irtikap ettiklerini aynen yapacaksınız buyurdu. Görüldüğü gibi değerli kardeşlerim, demek ki biz bir ağacı bile ilah edinebiliriz. Eğer o ağaçtan fayda ve zarar beklersek, o ağaçtan bizim için bir şeylerin geleceğini düşünürsek, işte bu ne olur? Kişiyi şirke götürebilir değerli kardeşlerim. Allah Resulüne ortak koşma. İbn Abbas radıyallahu anhu'dan gelen rivayette Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'a gelen bir adam şöyle diyor. Maşallahu ve şi'te. Allah ve sen dilersen diyor. Bakınız Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ne diyor? Fekale ecealteni lillahi nidde. Sen beni Allah'a eş mi kıldın? Bakın sen beni Allah'a ortak mı tuttun diyor. Nid mi edindin diyor. Sonra maşallahu vahde. Allah tek başına dilerse de diyor. Edebül Müfred 290 numaralı hadis. Görüldüğü gibi biz bazı lafızlarla da ne yapabiliriz? Kendimize ilahlar edinebiliriz. Bunların dışında insanoğlu parayı, malı, mülkü de kendisine ilah edinebilir. Buhari 2886 numaralı hadiste Ebu Hureyre'den gelen rivayette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ta'ise abdu dinari ve dirhem. Altına ve gümüşe kul olan kahrolsun. Bakınız, altına ve gümüşe kul olan, yani ona kulluk yapıp kendisine ilah edinene kahrolsun. Vel katifeti vel hamisati. Aynı şekilde kadifeye ve işlemeli kumaşlara, yani giyime, kumaşa kul olana da ne olsun diyor? Kahrolsun.
İn u'tiye radiye, buna bir şey verirsen, böyle olan kişiye bir şey verirsen hoşuna gider. Ve in lem yu'ta, ona bir şey vermezsen ne olur? Bu hoşuna gitmez. Lem yerda, bu hoşuna gitmez diyor. Görüldüğü gibi değerli kardeşlerim, şirk hayatımızın her yerinde karşımıza çıkabilecek bir durumdur. Yani hayatımızın her yerinde Allah'tan gayrı ilah edinme potansiyeli var. Bize düşen ise bunlardan uzak durmak için ilah kelimesini iyi bilmek ve bu söze ters olan şeylerden uzak durmaktır. Rabbim bizlere mağfiret etsin, günahlarımızı bağışlasın, bizleri hidayete eriştirdiği kullarından kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.